Uğurcuğum kardeşim burada mısın?
Buradayım.
Sesime gel. Kemal abi otur otur otur. Otur sen bir tanesin.
Ersin abi.
Ha buyur kardeşim.
Ersin abi.
Buyur canım.
Gördüm seni.
Gördüm maşallah. Kemal abiyi de gör.
Kemal abi hep görüyorum zaten.
Yanımda.
Nasılsınız Ersin?
İyiyim ablacığım, siz nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Allah iyilik versin. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Ne oldu abi? Ne o? Kırıldı mı?
Yani şeyin makinenin. Ay ayağını.
Yok yok, fotoğraf makinesi.